Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Ayşe ve Ferit'in bir araya gelmemesi için elinden gelen her şeyi yapacak. Elif Ayşe'den kurtulmak için Ferit'e her şeyi gelip anlattı. Ferit Ayşe'yi kurtarmak için Şahin'in evine gidecek fakat Ayşe'yi bulamayacak. Bakalım Ayşe Şahin kötülüklerinden kurtulabilecek mi? Öte yandan Azade ve Şahin arasında büyük gerginlik yaşanacak. İkisi arasında düşmanlık başlayacak. Hande hapishaneden akıl sağlığı ile rapor alıp kurtulacak ve kötülüklerini devam edecek. Mirza ve Ferit arasında savaş giderek büyüyecek. Ayşe Ferit'e geri dönecektir. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Hoşçakalın.